Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte kedi dili pasta yapacağız. Malzemeleri çok basit ve yapılışı da bir o kadar kolay. Hemen tarifimize geçelim. Ben bir paket kedi dili kullanıyorum ve yanıma da bir kap da süt aldım. Önce kedi dili bisküvilerimi süte batıracağım ve borcama alacağım. Ben küçük bir borcam kullanıyorum. Siz daha büyük bir borcam kullanarak kedi dili bisküvilerin hepsini kullanabilirsiniz. Muhallebim için beş su bardağı sütümü tencereme alıyorum. bir su bardağı şekerimi ekliyorum. üç yemek kaşığı unumu ekliyorum. iki yemek kaşığı da buğday nişastası ekliyorum. Herhangi bir nişasta kullanabilirsiniz. Bir tel çırpıcı yardımıyla güzelce pişene kadar karıştırmaya başlıyorum. Muhallebim pişti. Şimdi içerisine bir paket vanilyamı ekliyorum. Ve bir yemek kaşığı tereyağımı da ekleyip iyice karıştırıyorum. Üzeri için bir paket çikolata sosunu tencereme döküyorum. Üzerine iki su bardağı sütümü ekliyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Çikolata sosum pişti. Şimdi üzerine döküyorum. Şimdi kedi dili pastamı buzdolabına kaldırıyorum ve iki üç saat dinlenmeye bırakıyorum. Kedi dili pastamı servis tabağıma aldım. Size de şimdi kıvamını göstermek istiyorum. Umarım tarifim hoşunuza gitmiştir. Siz de dener ve beğenirsiniz. Kanalıma abone olup yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.